Yüzyıllar boyu sanatçılara kucak açan Fransa'nın Vence şehri Henri Matisse, Pablo Picasso, Marc Chagall ve Jean Dubuffet gibi birçok ünlü ressamla beraber anıldı. Bugünse bu orta çağ kenti Vence, ünlü ressamların izlerini sürmek adına şehre akın eden binlerce turisti ağırlıyor. Kentin meydanındaki Chateau de Villeneuve ise müze müdürü Zia Mirabdolbaghi'nin desteğiyle turistlere ressamların eserleriyle kenti tanıtacak.
Ici, ils viennent chercher cette intimité indispensable, cette proximité avec les gens, l'environnement.
Burada sanatçılar özel hayatlarını koruyarak çevreyle halka seviyeli ilişkilerde bulundular.
Il y a, il y a des petits quartiers, il y a, il y a des petits commerces.
Küçük dükkanlar, sayılı komşu, burada hayat çok insancıldı.
La vie est très humaine. Et ce qu'il a trouvé dans la Villa Le Rêve et dans l'environnement de la Villa Le Rêve, c'est l'atmosphère.
Matisse'in Villa de Rêve yani hayal evinde atmosfer özel bulunmuş.
Alors c'est très curieux ce que je vais dire, mais c'est lui qui l'a dit.
Matisse kendisi bunu söylüyor.
C'est l'atmosphère de Tahiti lorsqu'il était à Tahiti.
Çevreyi Tahiti'ye benzetmiş. Şehirdeki bisikletleriyle dolaşan genç kadınlar, sebze kokularının fışkırdığı sokaklar.
Vous voyez des jeunes femmes avec des vélos pour circuler, aller en ville, des odeurs, euh, aussi une végétation, parce que Matisse était un artiste très végétalien, hein.
Bilirsiniz Matisse doğa aşığı bir ressamdır. Henri Matisse'in hayal evi orijinal adıyla Villa Rêve, ressamın beş yıl konakladığı tablolarını yaptığı bina olarak anılıyor. Matisse'in Vence'de resmettiği en önemli eserlerden biri de Rosaire Kilisesi tablosu. Çek heykeltıraş ve ressam François Franta ise ilham perisini bulmak adına sık sık Vence kentini ziyaret edermiş.
Je suis né deux fois. Je suis né en Tchécoslovaquie et la deuxième fois à Vence en cinquante-cinq.
Ben iki kez doğdum. İlk kez Çekoslovakya'da, ikincisinde ise Vence'da dünyaya geldim.
Et il y avait pas mal d'artistes à l'époque.
elli beş yıl önce.
Il y avait encore des, des traces de Matisse, Chagall.
O dönemde burada bolca sanatçı yaşardı. Matisse, Chagall, Pablo Picasso ile tanışma fırsatı buldum.
J'ai eu l'occasion de rencontrer Picasso, il y avait Dubuffet à Vence et d'autres, Dufy qui passaient avant.
Dubuffet ve Dufy de buradaydı. Norveçli amatör ressam Trude Selestad şu sıralar Matisse'in hayal evinde ikamet ediyor.
I can see why they are attracted to the area, because when you come here, it's something about the light that is very special.
Bunca ressamın neden bu bölgeyle yakından ilgilendiğini anlayabiliyorum. Çünkü özel bir ışığa sahip. Bir başka deyimle kendinizi evinizde hissediyorsunuz.
And otherwise, I just feel at home.